Merhaba avcı atıcı arkadaşlar. Doçkarms av tüfekleri olarak test ve grupman atışımız devam ediyor. Şimdi M X iki modelimiz, kinetik modelimiz. Mustafa Güner, orta ise Trabzon. Tüfeğimiz yetmiş bir santim, mobil şoklu. Bir numaralı şok var. Doğru mu? Fişeğimiz Selle Bello otuz dört gram altı numara. Sağdaki hedefe bir atım atış yapacağız. Havada bayağı bir karardı. Mesafemiz otuz altı buçuk metre. Atışımızı yaptık. Biraz alt ağırlıklı atmışız. Yine de merkezi sayalım. Mustafa Güner. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. <coughs> Mustafa Bey merkezde elli sekiz adet saçma var. Dediğim gibi biraz alt ağırlıklı atmışız. Sizin tüfeğinizde biraz da tenekeye atacağız. Kağıda değil. Teneke atışlarında görüşeceğiz. Evet, Mustafa Bey'in tüfeğiyle elli metreden bir numaralı şokla yetmiş bir santim mobil şok. Sterling'in bir numaralı bir numara otuz iki gram bir numara fişeğiyle on sekiz litrelik tenekenin arkasına buradan bir atış yapacağız. Bakacağız. <coughs> Namlunun ucunu gördüğü yer tam elli metre. Atışımızı yaptık. Ya dediğim gibi hava çok karardı. Karardı. Atışları yetiştirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, elli metreden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane saçma değmiş. Hemen hemen yedisi de altı tanesi delmiş. Mustafa abi üç numaralı şok namlu yassı çıktı, kumlu olduğu için, mat olduğu için şey yapıyor. B P S'nin otuz dört gram beş numarası. Tenekeye. Evet Mustafa abi otuz dört gram beş numara üç numaralı şokla da tenekede bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk iki, şunları saydık mı? Saymadık. kırk iki, kırk üç saydık mı? kırk iki saymışız. Onu da saymışız. Neyse, o kadar önemli değil. kırk iki adet saçma var. Grupmanı bu şekilde abi. Ne diyoruz? Doçkarms. Bildiğiniz bir Türk komandosu. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun Mustafa abi.